Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün savaşlarınızı puanlıyorumun bir diğer bölümüyle sizlerle beraberiz. Bakalım bugün hangi savaşlar gelmiş. Güzel güzel değerlendirelim, puanlayalım ve sizlerin de takdirine yorumlar kısmında bırakalım istiyorum. Daha fazla bu tarz farklı videoların gelmesi için aşağıdan kanalımıza abone olup bir de like patlatırsanız çok güzel olur. Ama videoyu sonuna kadar izleyip bu videonun içinde en beğendiğiniz savaşın dakikasını yorumlar kısmına yazaraktan da oyunuzu kullanabilirsiniz. Ben burada tabii ki de genel olarak bakacağım. Görüşlerimi sunacağım. Yanlışlarını veyahut da doğrularını hep beraber değineceğiz. Ve kardeşlerimizi 10 üzerinden puanlayacağız. Hazırsanız ben dediğim gibi videoları izlemeye geçiyorum. Haydi bakalım. İlk videomuz 10 level Henry 6 level Donna'yı kovalıyor. Bakalım nasıl bir video. Şarkıların sesini kapatıyorum, tekrardan söyleyeyim. Evet, yakından kaçırması biraz tuhaf olmuş. Sabah kahvesi ekstra onun için avantaj. İlk killini aldı. Evet. 6 level bir tane Louis. Onu da öldürdü. Ortada bayağı sağlam bir vs olacak. 7 level Nix'i de güzel bir şekilde aktifiyle vurdu. Oo, güzel bir combo yaptı orada mızrağıyla. Yani leveller genel olarak düşük. Sen daha yüksek bir levelsin. Evet, maçında kazanmış. Totalde 11 kill almış. 11 kill gerçekten güzel. Hem de kaç kişilik? 15 kişilik modda, yani mini modda 11 kill alması benden ekstra artı 1 puan almasına sebebiyet verdi. Ama kestiğim noktada şu olacak ki saldırdığı adamların levelleri küçük. Ha, onu bu belirlemiyor ama biz de burada genel olarak puanlamak zorundayız. Yani 10 üzerinden 4'lük bir puan veriyorum ama gerçekten 11 kill alması da kardeşimizin gerçekten sağlam bir oyuncu olduğunu burada belirtiyor bizlere. 10 üzerinden 4 veriyorum. Sıradaki savaşa geçelim. Evet, sırada Şiri kardeşimizin savaş videosuna bakacağız. 20 level max, karşısında da bir 20 level max var. Feromon falan da var, görüyorsunuz şurada ufaktan gözüküyor. Yani yüksek level savaşı izletecekler bize. Haydi bakalım 20 level max'lerin VS'sinde nasıl bir VS olmuş hep beraber bir değerlendirelim. Evet, feromonu atmış ama tabii ki de koruyucu kullandığı için ekstra vurmamış. Boşa gidecek yoksa. Burada ilk sağlığını yedi rakip. İkinci sağlığında yemek üzereyken vampir dişi bayağı onun için ekstra oldu orada. Burada kesmiş videoyu. Evet. Bir tane daha yüksek level öldürdü. Oy, çok sağlam bir fight var burada. Oy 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 oy. Gerçekten tam bir yüksek level elo fight'ı. Bakalım ne olacak da çok takılıyor oyun. Büyük ihtimal internetten kaynaklı değil. İnterneti yeşil yanıyor ama oyun kaynaklı. Ha tamam, burada zaten sadece şu Max'le olan savaşını bize göstermeye çalışmış.
Ya burada baksanıza. Herkes 15 levelde 2000 kupa falan, ne bileyim zümrütler var, yakutlar var falan. Tabii ki de bu benim Türkiye birinciliğine kastığım zamandan kalma bir video galiba. Tarihine de baktım, uyuşuyor. Yani Türkiye birinciliğine kastığım zaman gerçekten herkes böyleydi. Yani şurada gördüğünüz birçok kişiyle savaşıyorum. Savaşıyordum hatta o zamanlarda. Şimdi dediğim gibi sıralamada bile yokum. Türkiye birinciliğine oturduk. Çok da böyle eskisi kadar oynamıyoruz. Videodan videoya giriyoruz sadece. Yani şu videoyu tekrardan izlemek istiyorum açıkçası. Çünkü ben genel bir vs olur diye düşünmüştüm ama 1 vs 1 şeklinde bir video olmuş. Bakalım. Bak karşıdaki rakip fena bir oyuncu değil. Şuradan göstereyim sizlere. Soğukkanlı. Bak şurada düşen sağlığını canı olmaması pahasına gidiyor. Rakipten geri kazanmaya çalışıyor. Son anda da vurduğu vampir dişiyle sağlığını yeniliyor ve ölmüyor orada. Tabii VS burada biraz uzamış. Burada sağlam bir fight. Evet, self servisini kullandırtmış burada Mustafa'ya. Ve burada da Mustafa'nın feromonu doluyor. Böyle tam böyle adam vuramadığı için Mustafa'ya geçiyor avantaj ve Mustafa da onu güzel bir şekilde öldürüyor. Yani çok fazla oha diyeceğimiz bir fight olmamış. 1 vs 1 fight olmuş. Hatta Mustafa şurada şans senin yanındaymış. Bak burada yavaşlamaymışsın. Adam seni burada donduruyor. Sağlığın zaten yok. Burada sana normalde vuruyor. Bak burada senin hayatını oyun bugu kurtarmış dostum. Şu mesafeden Max hiçbir kişi, yani hiç kimseyi kolay kolay sağlam bırakmaz. Hele ki yani orta düzey bir cana sahipsen, bak sana o kadar sıkıyor, sadece bir tane hasar yiyorsun şurada. Hep beraber bir daha bakalım. Bak gördün mü? Bir tane ok tutuyor. Yani şu mesafeden oyun bugu olmasa senin yaşamanın imkanı yok. Seni orada oyun bugu kurtarmış. Sen de hemen zaten onu fırsata çevirip bu arkadaşı öldürmüşsün. Yani 10 üzerinden 3 veriyorum. Çok fazla böyle bol keseden puan atmıyorum arkadaşlar. 10 üzerinden 10 verdiğimiz savaşlar da oluyor ama onlar da böyle 1 vs 3, 1 vs 4 konum tamamen kayıpken fırsatı çevirip kazananlara veriyoruz. Evet, bu savaşı da puan verdik. Sıradaki savaşımıza geçelim. Evet, savaşımız başlıyor. 12 level Nina bakalım ne yapacak? Kapana yakalandı. Efsosu var elinde. Tamam, yine mini modda bir savaş izleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. 18 level Suzy. Bunu yenersen gerçekten ekstra 2 puan vereceğim sana. Çünkü tamamen senden 6 level yüksek bir adam ve Suzy de çok sağlam bir karakter biliyorsunuz. Evet. Sağlam yakalamış. Sağlam kombolamış. Ateşe de sıkıştırdı. 10 numara bir şekilde öldürmüş. Helal olsun. Tekrar şu kısmı baştan izlemek istiyorum arkadaşlar. Tamam, şu kısımdan bakalım. Bak çok güzel yerde kullanmış korumasını.
Rakip iki sağlığını aynı anda basmış. Burada rakibi zaten yavaşlattı. Hem ateşten hasar yemesine olanak veriyor hem de yavaşlattığı için kaçamıyor rakip ve güzel bir şekilde öldürüyor. 10 üzerinden 6 veriyorum. Gerçekten çok güzel öldürmüş. Çok da güzel sıkıştırmış. Helal olsun Musab, böyle devam. Evet, çok fazla video atmadığınız için, Discord'da Türkiye'de kapalı olduğu için elimde kalan diğer videoları burada değerlendirmeye alacağım arkadaşlar. Normalde bir videoda iki kişiye aynı isimli iki kişiye yer vermiyoruz ama burada yine Şirin'in savaşını izleyeceğiz. Bakalım. Burada evet, Grovi ile savaşıyor. Yani tamamen Warriors klanıyla bir savaş içinde. Karşıdaki oyuncuların hepsi max artı max. Yani görebileceğiniz bütün itemleri max. Çok da fazla yapabileceği bir şey yok aslında. Son sağlığını da kullandı. Bir de hepsi max oynuyor. Bakalım ne yapacaklar. Evet, ona da hasar verdi. Yakalanmadı Feromona. Hop, Max geliyor, onu gördü. Düzeltiyorum, Fey geliyormuş. Oo, bir dakika. Bir dakika. Şurada nasıl öldürdü onu tam göremedim. Biz Faye'ye odaklandık. Bak burada tam durdurdum. Burada biz Faye'ye odaklandık. Şurada bir Max ölüyor arkadaşlar. Arkasındaki Max mi? Ha tamam gözümden kaçmış. Grove ile Karim normalde arkadaş, aynı klanda yer alıyorlar. Burada yanlışlıkla birbirlerini öldürmüşler. Mustafa da şu iskelet işaretini koyunca dedim acaba şuraya doğru yanlışlıkla vurdu mu veyahut da Faye'nin arkasında adam mı vardı, onu mu öldürdü yanlışlıkla? Onu öldürmemiş, birbirini öldürmüşler Max'ler. Burada canı gerçekten çok az. Onu öldürebilirdin aslında Mustafa, onu öldürebilirdin. Kaçmayı tercih etmişsin. Bu da aslında güzel bir şey olmamış senin açından. Bak şurada göstereyim tekrardan. Adamın canı sıfır. Senin canın neredeyse full. Ya şurada adamın üzerine gitsen, bir tane de elinde balon var. Yavaşlatıcı atsan balonla bile öldürürsün. Bakıyorum adamın canı gerçekten, hani bir laf var ya, sinek osursa öleceğiz. Gerçekten adamın canı o pozisyonda şu an. Yani şurada kaçman ne yazık ki kötü olmuş. 10 üzerinden 2 veriyorum. Gerçekten yazık etmişsin VS'ye. Evet, burada Musab'dan bir video daha var. Dediğim gibi arkadaşlar, video paylaşmanız lazım ki farklı farklı kişilerin videolarını inceleyebileyim. Ama ne yazık ki hep aynı kişiler paylaşıyor. Çok da video olmadığı için bunu değerlendiriyoruz. 15 level vs 20 level. Hadi bakalım Musab. Of, çok güzel bir can çekti oradan. Bir can daha çekti. Karşıda da bak Efso falan var. Efso bomba. Oo, yoktan var etti neredeyse. Haşa, tövbe tövbe. Canını yoktan var etti. Abi çocuk çok iyi vs atıyor ya. Baksana canı sıfırken bildiğin. Bak şuraya bak ya. Şurada canı sıfırken çok sağlam toparlıyor. Bakın cana bakın. Şurada bir tüfekle elinde bir de orada şey varmış. İğne varmış. Gözümden kaçmadı. Bak şurada canını gerçekten sıfırdan doldurdu. Bakın tam burada. Tak. Bir tane daha vuruyor zaten. Canı neredeyse fulleniyor burada. Rakip de hemen sağlığını yeniledi.
Abi çok iyi. Vallahi helal olsun. Musab 2'dir beni şaşırtıyor. Az önceki VS'de de 12 level Nina ile 18 level Suzu'yu yenmişti. Burada da şöyle tekrar bakayım. 15 seviye Yara ile 20 level Molly'yi yenmiş ve Molly'nin de elinde efsanevi bomba falan var. Feromonlu falan göremedim. Feromon şurada bakayım feromonla. Ha, feromonsuz bir VS olmuş galiba. Çok da bakmadım da çok da üzerine durmaya gerek yok. 10 üzerinden 7 veriyorum. Gerçekten manyak bir savaş olmuş. Eline sağlık kardeşim. Sıradaki VS'miz de Tekin'den geliyor. 2 vs 1 yazmış videonun adına. Hadi bakalım. Yine hızlandırılmış bir video. Dük'le şu an kimle savaşıyor? Yeni karakter Dillo'yu kesmiş. Burada da bizim Fatih Kızılelma'yı kesmiş. Joy'la oynuyormuş o da. İkisini de kesmiş. Gerçekten sağlam bir fight. Şimdi burada ekstra puan vereceğim kriterlere bakıyorum. 8 saniyelik bir video. Keşke normal hızda yayınlasaydın Tekin. En azından bir 20 saniye olurdu ve daha net, daha detaylı değerlendirebilirdik. Burada şöyle tekrar başlatayım. Bak. Burada ekstra puan vereceğim ilk şey Dillo gibi bir karakteri yenmesi. Çünkü Dillo yeni çıkan bir karakter olduğu için canı gerçekten, canı ve hasarı manyak bir şekilde herkese işliyor arkadaşlar. Çok fazla hasarı olan bir karakter ve aktifi zaten adamı direkt paket ediyor. Şurada bir de görüyorsunuz ekstra elektrikli eldiven, canını bildiğim bitirmiş Tekin'in. Burada 1 vs 2 atıyor, gayet güzel. Şu canla bakın, şu canla Fatih Kızılelma'yı düşürüyor. Bakın şu canla adamı düşürüyor abi. Adamın canı zaten fullenecek. Bakın fulleniyor. Şuradan adamı öldürüyor. Yani kendi öldürmese de ortaya gidiyor. Burada da zaten büyük ihtimal ateşi ölüyor. Burayı kesmiştir. Yani bunu 10 üzerinden 5 diyeyim. Çünkü dar bir alan ve hem orada bayraklaştığın adamları vurmaman lazım yanlış anlaşılma olmasın diye. Hem de Dillo gibi bir karakteri öldürüyor. Güzel. Güzel. 10 üzerinden 5. Evet. Haydi bakalım sıradaki videomuz. Ne yazmış? Göremedim. Buradan başlıyoruz yazmış. Aim'im iyi değil herhalde yazmış. 5 level vs 4 level. Bunlar da bot zaten galiba. Evet, ikisini de öldürdü burada. Gülücük işaretini de attı. O burada karambole de almış. 2 kill hemen aldı. Orada 3. kill de alabilirdi ama ne yazık ki Poe onun yerine onu öldürdü. Güzel. Burada da Poe'yi öldürüp intikamını alacaktır. Isırdı. Evet, aim'i biraz sıkıntılı.
Koruma tek kalmış diyor. Korumayı da öldürüyor. Solo mini haritasında 7 kill alıyor. Sana da kardeşim 4 puan veriyorum. Güzel, eline sağlık. 4 puan vermemin sebebi de zaten Finn yakın dövüş karakteri olarak da geçiyor. Tekleme karakteri de olarak geçiyor ve vurduğun adamların hepsinin leveli senden düşük ve canları görüyorsun. Gerçekten çok az kalmış. 10 üzerinden 4 veriyorum ve sıradaki videomuza geçiyorum. Evet, son iki video kaldı. Yine aynı tanıdık isimlerden videolar kaldı. Onları da izliyoruz tekrardan. Yine bir Don'la oynuyor burada Mustafa. Evet. Onu kesti. Self servisle tekrar diriliyor. Hop, tam çıkarken onu yine yakaladı. Her şey max. Vuramadı. Şimdi sıra Don'la da vurma sırası. Bakalım. Aa, burayı kesmiş. Tamam. Oyunu çok takılıyor. Çok fazla drop yiyor. Hop, burada üzerine atladı ikisinin de. Şu bir yazmış. Onu kesti. Hop, bu da 2 mi? Evet, bu da 2 diyor ve bunun da videosunu bize atıyor. Şuradan tekrar izlemek istiyorum. Şurada rakibin çıkmasını bekliyor. Bir tahminle yanına gidiyor. Aynı anda ikisini de donduruyor. İlkini öldürdükten sonra feromonun değil de aktifinin şurada dolmasını bekliyor arkadaşlar. Bu adam da bayrak çektiği için zannediyor ki bizim Don'la buna vurmayacak ama aktifini doldurmayı bekliyor burada bizim Don'la. Aktifini dolduruyor, üzerine atlıyor ve zaten onu da çok kolay bir şekilde öldürüyor. 10 üzerinden 5 veriyorum. 5 vermemin sebebi de şu. Saldırdığı adam 12 level feromon artı max artı sabah kahvesi artı self servis. Yani biraz daha böyle sıkıntılı bir oyuncuya karşı bir kill alsaydın, hani bu 7'lik bir maç söyleyeyim. Ama dediğim gibi böyle çok sağlam. Mesela bak aynı maçta Karim var mesela. Karim'e karşı yapsa 7 verirdim. Ama isimden biraz puan kırdım. Evet. Onu da zaten dediğim gibi aktifi dolunca öldürüyor. 10 üzerinden 5. Sıradaki ve son videomuza geçelim. Evet. Burada yine Tekin'i izliyoruz. Tekin bu sefer Dük değil. O Max oynuyor. Da bu sefer de 10 saniye atmış. King Twist'le mi vs atıyor bakayım. King Twist bak. King Twist gerçekten çok sağlam oyuncudur arkadaşlar. Eskiden rakibim şu an dostum olan bir kişiden bahsediyorum. Gerçekten çok sağlam oyuncudur. Bak burada artı 2 puanı direkt isme veriyorum abi. Oyunculuğa bakayım şimdi. O King Twist burada bayrak da çekmiş. Yani bu adam normalde bayrak çekmez. Yanlışlıkla bayrak attığına eminim. Orada arada düşürdüğü kim? Ona bakmam lazım. Yani 20 level bir tane bot gibi bir adam.
Yani buna da 6 puan veriyorum. Normalde 4'lük bir maç. 1 vs 1 gibi bir şey. Adamı da kötü yakalamışsın galiba Tekin. Şöyle bakayım. Yani adam aslında burada Nix'le vs atarken VS'yi bir anda sana döndürmüş. Sen biraz beleşe kaçmış gibi olmuşsun. 2 puanı isimden verdim ve 6 puan olaraktan seni de yorumlamış olduk. Evet arkadaşlar, bakayım başka videoda yok zaten. Yani çok fazla video izlemek isterdik. Farklı farklı kişilerden videolar izlemek isterdik ama dediğim gibi fazla video atan olmamış. Çünkü Discord şu an Türkiye'de 1,5 senedir erişime kapalı. Yoksa günde 20 tane video geldiğini de biliyorum ben. Evet, daha fazla bu tarz farklı farklı konseptler istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup videomuzu likelayabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu savaşlarda en beğendiğiniz, en sağlam abi veyahut da şurada daha fazla puana ihtiyacı olurdu, daha fazla puanı hak ediyordu dediğiniz videolar hangisi? Yorumlar kısmında dakikasını etiketleyin. Sizler de puanınızı dakikanın yanına yazabilirsiniz. 10/5, 10/9 gibisinden sizler de puanlayabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyacağım ve tekrardan değerlendirmeye alacağım arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı. Yeni videolarda görüşene dek şimdilik hoşçakalın. Bay bay.